Merhaba, bugün bir takipçimin isteği üzerine sizlere bir eğitim videosu çekiyorum. Bu video Kodular eğitimlerinin arasında paylaşacağım bir video olduğu için Kodular eğitimlerini direkt olarak kendi oynatma listesinden izlemeniz şiddetle tavsiye edilir. <clears throat> Bugünkü videomuzda şöyle bir işlem yapacağız. Biliyorsunuz Firebase'de hemen Firebase bileşenlerimizi alalım şöyle. <clears throat> Daha net anlamanız için gösteriyorum bunu. Şimdi diyelim ki Firebase veri tabanımızdan veri değiştiğinde bütün verileri almamız gerekiyor. Şimdi evet, bütün veriler toplu bir şekilde geliyor. Fakat siz dinamik bir şema yazdığınız zaman dinamik şemaların oluşturulma süreleri vardır. <clears throat> Eğer bir dinamik şemanın içerisinde 10'dan fazla, 20'den fazla bileşen mevcutsa o zaman o dinamik şemalar artık 20'li 30'lu sayılara ulaştıktan sonra, yani sırayla oluşturuluyor ya hani, 20'li 30'lu sayılara ulaştıktan sonra çok geç yüklenmeye başlar. Yani biliyorsunuz ki burada veri değiştiğinde bütün bloklar, bütün veriler aynı anda geliyor ya. Diyelim ki 1000 tane veriniz var. 1000 veri 1000 kere aynı anda senkron bir şekilde yüklenmeye çalışır. Tabii ki bu uygulamanıza çökmeye de sebep olabilir. Çok geç çalışma, optimizasyon sıkıntısına sebep olabilir ve bunu düzeltmek çok zordur. Şimdi bugün ne yapacağız? Öncelikle hemen bunu bir çöpe atalım. Yapmamız gereken birçok farklı yol var, yapabileceğimiz birçok farklı yol var. Fakat ben bunlardan sadece bir tanesini göstereceğim ve bu yolda kendim buldum arkadaşlar. Başka yerde bulamazsınız yani. Şimdi diyelim ki ben Firebase'e bir veri kaydedeceğim. Hadi kaydedelim. Ne verisi? Şimdi ben buraya atıyorum, hani rastgele bir etiket verdim. Etiket önemli değil. Ben buraya bir liste kaydedeceğim. Ki daha sonra listeyi çekip şemaya aktaracağız ya hani. Mesela kimlik çekeceğim. Herkes kimliğini yüklüyor diyelim. Kimlik nasıl yükleniyor? İşte TC numarası. Şöyle TC numarası. <clears throat> Ad, soyad ve yaş. Diyelim ki bu şekilde kimliği çektik. Pardon, gönderdik. Ama eğer bu şekilde gönderirsek veri değiştiğinde tüm veriler aynı anda gelecek arkadaşlar. Bizim bunu bir şekilde filtrelememiz lazım ve 10-10 çekmemiz lazım ki 10 tanesini çekip daha sonra diğer 10'unu çekeceğimiz için hem yükleme hızında çok büyük bir artış olacak hem de daha asenkron diyebiliriz buna. Asenkron değil aslında. Asenkron bu şekilde olmuyor ama daha asenkron diyebiliriz buna. Senkron olmayan. 10 tanesi önce bir yükleniyor. Daha sonra 10 tanesi yükleniyor. Bu tamamen size kalmış bir durum. Şimdi bunu ne yapacağız?
Örnek veriyorum. Buraya bir düğme koydum. Aslında bunu düğmeyle yapmayacaksınız. Ekran en dibe çekildiği zaman aşağıya bir tane şey işareti koyacaksınız. Yeniden yükleme işareti var ya, Instagram'da vardır mesela yeniden yükle işareti. Hemen örneğini görebilirsem hemen göstereyim sizlere. Şuradan mı? Ha, mesela şu sweep gibi. Mesela aşağı kaydırdığınızda en alta geldiğinde bir tane yuvarlak işaret gösterirsiniz. Tıkladığı zaman diğer onu yüklenir. Diğer onu yüklenir. Ben buraya bir tane düğme ekledim. Bunu siz kendiniz kafanıza göre evrimleştirebilirsiniz. Şimdi bunun tamamının çekilmemesi için filtre koyacağız. Bu filtreyi nereye koyacağız? En aşağıya bir tane boşluk ekledim. Şimdi <clears throat> bunun için bir tane daha Firebase kaydı almamız lazım. Bu kaydı nasıl alacağız? Bakın hemen gösteriyorum sizlere. Burayı adını değiştirelim. Sayı diyelim. Sayının Firebase'i bu. Şimdi mesela örnek. Şimdi diyelim ki normalde bir şemanız var. Dediniz ki burada işte ad, soyad, TC numarası, yaş girin. Girdi. Daha sonra tamamlaya göndere tıkladı. Göndere tıklandığında bu çalışsın. Atıyorum hani tamamen örnek üzerinde ilerliyoruz. Şimdi tek tek bana o <laughs> tasarımı yaptırmayın. Tıklandığında bu çalıştı diyelim. Bunu bu şekilde gönderecek ya. Bu şekilde göndermeyecek. Bu işlemi bu şekilde yapmayacak. Önce sayı kısmına gelecek. Sayının değerini alacak. Zaten sayı boş olacaktır büyük ihtimalle. Sayının değerini de sayı yapalım. Hadi adını da sayı yapalım. Çok da önemli değil. Sayı sayı. Şimdi ilk başta tabii ki hiçbir şekilde Firebase'e sayı diye bir şey göndermedik. Bu yüzden burası 0 olacak. Değer alındığında if eğer mantık eşitliği, yani buna aslında bunun yazılımdaki adı eşit eşittir diye geçiyor da neyse şimdi bunu biz yazılım ne diyelim buna, mantık eşitliği diyelim. Her zaman dediğim gibi. De etiket bulunamazsa değer yazıyor. Hemen bunu buraya taktık. Buraya da değeri verelim. Etiket bulunamayacak ya. Ne yapıyoruz? Sayıya değeri sakla diyoruz. Etiket yine aynı şekilde sayı. Depolanacak değer 1. Şimdi ne yapıyoruz? Çok basit bir işlem. Eğer bu 0, yani eğer normalde 1 ya şu an 1 yaptık ya. 1 yaptıktan sonra bunu tekrar çağırmasını istiyoruz. O zaman şöyle yapıyoruz.
Hatta bunu direkt buradan kopyalayalım. Şu şekilde altına koydum. Çağırdım. Yaptıklarımın aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kafanız bunu almadıysa, bunu anlamadıysanız. Çünkü evet biraz sığ anlattığımın farkındayım. Tamam da ama yani bunu tamamen sıfırdan yapmam da çok zor olur yani. <laughs> Şimdi bana uğraştırmayın. Bunu bir istek olarak yaptığım için bunu normalde ilerleyen zamanlarda zaten yapacağız. Kodular videolarını çekerken, kodlar eğitimlerinde. Ben şu an sadece üstün körü anlatıyorum bunu size. Şimdi bu değeri tekrardan aldı. Değer tekrardan alındı. Buraya geldi. Etiket bulunamadı mı? Hayır, bulundu. 0, 1 diye bir değer girmiştik. Değilse, etiket bulunursa eğer şu anki değere artı 1 yapacağız ve tekrar kaydedeceğiz. Şu şekilde yapalım. Şunu çektim. Hatta bu burada kalsın. Bir tane artı 1 ekleyelim. Artı 1. Bu sefer yine değere artı 1 yapsın. Şimdi ne oldu? İlk baş değer bulunamamıştı. Direkt buraya atadı kendini. Değeri sakla 1 yaptık. Bu sefer tekrar değeri aldık. Tekrar değer alındı. Tekrar değer alındığında değeri sakla dedik. Bu sefer artı 1 yaptık. Yani burayı her bir seferinde çağırdığımızda artı 1 yaparak yükseltecek kendini. Bu ne işimize yarayacak? Her 10 tanesinin aralığını alacağız ya. Bu da bir filtre görevi görecek bize. Değer alındığında bu şekilde yapıyor. Daha sonrasında mevcut sayıyı aynı şekilde buraya ekliyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıramızda bizim mevcut sıra numaramız var. Yani bu gönderilen tüm değerlerin sırasının numarası. Şimdi veri değiştiğinde listelerden liste ögesi seç, liste. Listeyi hemen boş bıraktık. Önemli değil. Pozisyon. Eğer <clears throat> bunu direkt bu tarafta yapabiliriz artık. Eğer eşitlik alalım, şuraya koyalım. Büyükse bunu şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Tamam, listeyi buraya verelim de değeri verelim buraya. Pozisyon önemli bizim için. Nasıl yapacağız? Şu şekilde yapacağız. İki tane değişken oluşturalım. İlk sayı ve ikinci sayı diye. İlk sayı, ikinci sayı. Daha sonra bunlara da 0 ve 10 verelim. Ne yapalım? 0, şöyle 0 ve şöyle 10 verelim. Tamam. Şimdi eğer 5. sıranın değeri, yani sıra numarası ilk sayıdan büyükse, yani bu bundan büyükse, aynıysa veya büyükse dedik. Ve hemen buradan bir tane V alıyoruz. <clears throat> Bunu V'nin ilk ayağına takalım. Bu sefer bunu şu şekilde kopyalayıp çoğaltıp daha doğrusu buraya taktım. Beşinci sayı ikinci sayıdan küçükse. Aynıysa veya küçükse. Şimdi sadece bununla, yani ilk sayıyla ikinci sayının arasındaki olan sıra numarası olan değerleri çekecek. Daha sonra ne yapacağız? Buraya artık bizim yani rastgele bir tane prosedürümüz vardı diyelim. Hani bu prosedür şema olsun. Dinamik şema. Şu an bayağı mış gibi <laughs> yapıyoruz ama neyse hadi mış gibi yapmaya devam edelim. İşte buraya koyduk, değerleri vesaire çektik diyelim. Zaten bu ve bunun aralığındaki sayıyı aldı, yazdırdı. Adam daha sonra tekrardan tıkladı diyelim. Tıkladıktan sonra ne olacak? Bakın bu veri değiştiğinde bloğunu yenilemek için arkadaşlar şöyle bir işlem yapıyorsunuz. Tıklandığında mesela aşağıda bir tane buton koymuştuk yani yukarıya. Ona tıklandığında ne olacak? Bir tane düğme koymuştuk. Bunu ne demiştik bu düğmeye? İşte aşağı kaydırdığında artık 10 sırayı bitirdi. Buraya tıklayıp yeni gönderileri ekleyecek. Yeni gönderileri ekleyip eskilerini silmesini. Hatta silmesine gerek yok. Yeni gönderileri eklese yeter. Çünkü biz sadece yüklemede sıkıntı yaşıyoruz. Bu yüzden eski gönderiler kalabilir. Düğmeye tıklandığında önce bu ikisinin değerini değiştireceğiz. Bu nasıl yapacağız? Global ilk sayı, global ikinci sayı. Bu ikisinin değerini elimizle değiştirirsek çok uzun bir blok zinciri çıkar. Biz bu blok zincirinden ayrılmak istiyoruz. İkisinin de değerini 10 arttırmak. İkisinin de aralığını bozmadan yükseltmenin tek yolu. Nasıl yapıyoruz? Bakın şimdi. Matematikten yine artı işaretlerimizi alıyoruz. Tekrardan yukarı çıkmak istemiyorum. O yüzden buradan rastgele bir tane alacağım. İlk sayıyı buraya koyduk. Artı 10 dedik. Aynı işlemi, şu an kedilerim var. Kedilerim miyavlıyor. <laughs> Kusura bakmayın. Aynı işlemi diğer blok içinde yaptım. Ne oldu? Global ilk sayı 0'dı. 10 oldu. Global ikinci sayı 10'du. 20 oldu arkadaşlar. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Şimdi ne demiştik? Bizim bunu yenilememiz lazım ki buradaki değerler değiştiği için yenilerini ekleyebilsin. Sırasını bozmadan yenilerini ekleyecek. O zaman ne yapıyoruz? Bizim burada Firebase veri tabanımız vardı ya hani aynı şu veri değiştirme işlemini yapan. Sadece şunu Şunu ve şunu alıyorum. Daha sonrasında bakın çok basit bir işlem. Aynılarını takıyorum uçlarına. Yani Firebase jetonu Firebase jetonuna, Firebase URL'i Firebase URL'ine takılıyor. Bunlar ne oluyor? Tekrardan bir tazelenmiş oluyorlar. Bunlar bu şekilde tazelendiğinde ne oldu? Bu işlem tekrar çalıştı. Tekrar yazdırmaya hazırlandı. Eskileri silinmiyor. Eskileri aynı yerinde kalıyor. 10 tane daha ekliyor. Siz bunu düşürmek için ne yapacaksınız arkadaşlar? Çok basit bir işlem. Buradaki sayıları düşüreceksiniz ama aynı olmak zorunda bu arada. Bunu değiştiremezsiniz. Atıyorum mesela 5 mi yaptınız? 5 5 yüklenmesini istiyorsunuz. Buraya 5 yazacaksınız. 10 10 yüklenmesini istiyorsunuz. 10 yapacaksınız. 20 20 20 olacak. Ama tabii ki eğer bir şemanız resim içeriyorsa, ondan sonra web scraper dediğimiz internetten veri çekme işlemini gerçekleştiriyorsa bunu zaten maksimum 5 ve yani öldürsen 10 tane yapabilirsin ki 10 tane bile çok fazla. 5 tane yapmanız idealdir. 5 tanesi 2 saniyede falan yüklenir. 10 tanesi 5 saniyede yüklenir. Bu tabii ki sıkıntı. Ama dediğim gibi eğer küçük sadece içerisinde label olanlar, yani sadece yazı yazan dinamik şemalarınız varsa 30-30'da yükleyebilirsiniz. 20-20'de yükleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Ben bunun AIA'sını aşağı vereceğim. Siz istediğiniz gibi... Abo, yanlış şeyi sildik. Siz bunu istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Veya bunu direkt bu şekilde sağ tık yapıp download blocks as PNG derseniz, mükemmel İngilizcemle söyledim. Buraya indirilir. Bunu tekrardan buraya çekebilirsiniz. Kendi projenizin içerisine çekebilirsiniz arkadaşlar. İndirilen, buradan indirdiğiniz blok PNG olarak indirdiğiniz dosyalar daha sonra kodulara entegre edilebiliyor. Buradan tutup buradan çekerseniz zaten kodulara entegre edilebildiğini görürsünüz arkadaşlar. Diyelim. Ben bunu AIA'sını dediğim gibi aşağıya vereceğim. Hatta AIS olarak vereceğim. Projenizin ekranı olarak ekleyip daha sonra silebilirsiniz arkadaşlar. AIA ve AIS. AIA veririm direkt, problem değil. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.